Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir site tanıtacağım arkadaşlar. Bu sitenin adı indirve nokta com, indirveoyna nokta com'dur arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu sitenin adı bu. Hatta ben bunu kopyalayayım ve sizlere vereceğim arkadaşlar. Buradan indirebilirsiniz. Bütün oyunlar ücretsizdir arkadaşlar. Her oyun çalışır ama bunlar sizin e, bilgisayarın gücüne bağlı arkadaşlar. Android ve iOS için de geçerlidir bunlar arkadaşlar. Ve tabii ki de Windows için de geçerlidir. Android'den Android oyunlarını, iOS'tan iOS oyunlarını indirebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü olabilir arkadaşlar. Ama bunun bazı oyunlar için, mesela G T A beş, bunun için malzemeler lazım arkadaşlar. Ama hepsi ücretsizdir. Kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar hepsi. Ee, başka başka yok. Ee, buradan bütün oyunları ücretsiz indirirsiniz. Bulamadığınız oyun varsa buraya yazın arkadaşlar. Hemen bulabilirsiniz. Bu arada bu sitede e, Minecraft modları ve G T A, G T A San Andreas modları, serverları var arkadaşlar. Bunları indirip kurup oyun girebilirsiniz arkadaşlar. Multiplayer oyunları var arkadaşlar. Burada bir sürü bakın Minecraft var. Ee, FIFA var. FIFA için bazı eşyalar gerek biliyorsunuz. Kumandası lazım onun için. Ee, ama kumandasını aldığınızda hiçbir sıkıntı kalmaz arkadaşlar. Hatta buradan nasıl indirilir onu göstereyim size arkadaşlar. Burada Counter Strike falan var arkadaşlar. Bakın Counter Strike bir nokta altı oynuyorum ben. Buradan oyunu indir var bu, bunun yanında. Buradan üç, lisans ücretsizdir yazıyor arkadaşlar. Bu kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Burada resimleri var ve oyunda arkadaşlar e, burada bunları okuyun isterseniz. Ben bilmem. Okumuyorum. E, uğraşamam onunla. E, burada işte lisans falan, falan var. Buraya bakın, bazıları ücretli olabilir. Ben hepsine girmedim oyunların. Ama kesinlikle ücretsiz, ücretsiz sevdiğiniz oyunlar kesinlikle ücretsizdir. Çünkü bu sitede yarısı ücretsiz. İşte yüzde yetmiş beşi falan ücretsizdir arkadaşlar. Bu arada sesim iyi geliyor. O, o yüzden e, o yüzden bir ab-, abone ve like atın arkadaşlar. Bakın buradan oyunu indir diyorsunuz. Buradan internet hızınıza bağlı ya bir saat iner ya bir dakikada iner arkadaşlar. Bu bana bağlı değil arkadaşlar. Bu internet hızınıza bağlı arkadaşlar. Ee, buradan bir sürü oyun var işte. Burada simülasyon falan var arkadaşlar. Ee, aynı zamanda bunların yanında indirme şey var. Hatta G T A beş modlarına bakalım. G T A beş Modları hep bir tek G T A beş yok. G T A Türk var, G T A San Andreas var. Bütün G T A'lar G T A'lar var ama son eklenenler. Ee, bütün G T A'lar var ama e, şu an yanlış yazdım. E, G T A G T A beş Tofaş To Tofaş Şahin modu modu ara, yanlış mı yazmışım? Evet, yanlış yazmışım. Modun ismini yazarsanız bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada modlar var, kesinlikle var arkadaşlar. Ee, ben gördüm çünkü bazı iki üç tane mod arkadaşlar. Burada programlar var. Oyun indir, direkt bu siteye yollar zaten size. Programlar bunlar arkadaşlar. Buradan bakın bu Minecraft'ı yeni indiren, daha iyi indiren şeyler var. Burada virüs programları falan var. Java var gördüğünüz gibi. Burada Android falan var arkadaşlar. Hangi programı arıyorsunuz? Buradan seçebilir, yazıp alabilirsiniz arkadaşlar. Her, pro her program var ve her oyun var arkadaşlar. Buradan aramanız yeterli ve ismini yazmanız lazım. Düzgün yazmanız lazım. Yoksa olmaz, gılı gılına yazmanız lazım ismini arkadaşlar. Ee, başka diyeceğim yok arkadaşlar. Bundan sonra hemen e, bir video gelebilir. Eğer bir oyun, güzel bir oyun bulursam buradan arkadaşlar. Hatta C e, Counter Strike bir nokta altı videosu gelebilir arkadaşlar. Çünkü o e, bunu indirmeye başladım bile. O yüzden yapabilirim. Bakın G T A beş indirdim demin arkadaşlar. Bugün yazıyor gördüğünüz C S G O indirdim. Bunlar fark etmiyor. Ee, bunun için gerekli araçlar var G T A beş için. C S G O'yu indirdim. Burada arkadaşlar C S G O. Ee, bunun serisini çekmem çünkü kasıyor, çok kasıyor arkadaşlar. Benim internet hızım dayanmıyor. Neyse arkadaşlar. Ee, bu sitede bu böyleydi. indirveoyna nokta com, ben bu sitenin linkini aşağıda veririm. Siz de kopyalayıp yapıştırıp girebilirsiniz. Hatta bir tane kopyalayayım burada. Durun bir e, bunun sitesine girelim hemen. Bak şöyle ana sayfaya dönelim. Ana sayfaya girdiğinizde buradan bunu kopyalayayım. He, ana sayfaya yönlendirecek sizi. E, ana sayfanın şeyini aldım çünkü sesim az gelebilir çünkü e, yorgunum arkadaşlar. Şu an saat sekiz kırk. Gördüğünüz gibi gör, şurada gözüküyor zaten. Ee, neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir de bir duyuruda bulunayım. Ee, bu intro farklı olabilir arkadaşlar. Intromu değiş, değiştirebilirim istersem arkadaşlar. Çünkü intro çok sıktı beni. Intro da koymayabilirim bu videoya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Güle